Buyurun.
Ali odasında mı?
Odasında.
Alo, iyi misin?
Eyşan'ı gördün mü Ali?
Ha? Bırak şimdi Eyşan'ı. O köpek sana bir şey yaptı mı? Bak doğruyu söyle Allah'ıma.
Ali, Eyşan'ı gördün mü?
Hayır yok. Birkaç gündür görmedim. Niye?
Kendim göreyim dedim. Nasıl oldun?
Oo, bu ne? Ben neler gördüm. <laughs> Yok. Deldiriyorduk az kalsın postu. Bu kıza söz verdim diye döndüm ha. Ben sözümü tuttum. Sıra sende.
Onun için geldim biraz da.
Yine mi sıyrılacağım be Bahar? Yapma be kızım. Ha bizi geçtim, sen çık kurtul bari. Ne olur be güzelim.
Şey demeye geldim. Yarın yanımda biri olsa keşke. Böyle güveneceğim biri.
Ne nereye nerede?
Hastaneye giderken. İlkinde sen de gel. Sonra ben tek başıma giderim.
Ait be!
Ya sakin ol.
<laughs>
Eyşan öldürecek kendini dayı. Öldürecek kendini. Nerede olduğunu da bilmiyorum.
Ne bu hal yeğen ha? Hı? Niye bırakmıyorsun? Bırak kaderi neyse o olsun.
Bırakamam dayı. Bir şey oldu. Benim... Sen bir şey öğrenirsen ne olur ara beni dayı. Tamam mı?
Bu dediğin adam Kenan. Ne yapacak şimdi?
Dediğim adam Kenan ne yapacak? Ha benim kızım şu dünyanın işine bak ha. Ben Ezel'i bu işte bana yardım etsin diye yetiştirdim. Benim yapamadığım işleri yapsın diye yetiştirdim. Benden güçlü, benden genç, son bir oğul yetiştirdim.
Kenan'ın karşısına koyayım diye mi? Kendini feda etsin diye mi?
Siz yanmayasınız diye kızım.
Şimdi ateşe mi atacaksın? Yani çünkü atla dersen atlar Ezel. Ben de anladım artık.
Atlar biliyorum. Ama kızım, benim de hesap edemediğim şeyler oluyor bazen. Ben Ezel'i oğlum yerine koydum. Onu öz oğlum gibi sevdim yani. Şimdi Kenan öğrendi Ezel'i. Onu aradan çıkarmam gerek.
Ne?
Niye? Son oğlumun peşine düşecek de ondan.